Arkadaşlar merhabalar. Bugün asma yaprağı topluyoruz. Bilhassa yaprak sarmalarda kullanmak üzere. Asma yaprağından salamura yapacağız. Asma yaprağı toplamanın püf noktalarını söyleyeyim. Hangi asma yaprağını toplayacağız? Mesela bak bu lollipop. Görüyor musun? Hafif kırmızımtırak. Birazcık küçük, birazcık daha büyük olsaymış çok daha güzel olurmuş. İnce, gelişimini tam tamamlamamış, orta boydakileri seçeceğiz. Ve çok girintili çıkıntılı olmayan, mesela yuvarlağımsı olanları annem hep daha çok sever. Yani teyzelerim, annem hep bana öyle söylediler. Sarması daha kolay oluyor. Orta boy seçiyorum hep ki nizami olsun. Tamam mı? Ama mesela sushi yapacaksanız, sushi de yapıyorum ben bundan. Sushi yapacaksanız büyük yaprağı seçebilirsiniz. Slash slash kesip sushi yapacağız. Onları sonra göstereceğim size. Ondan sonra sapıyla beraber koparıyoruz ki bitkiyi ölmesin tam anlamıyla. Evet. Bu kırmızımsı trak olanlara bayılıyorum. Daha lezzetli oluyor. Merhaba arkadaşlar. Yaprak sarma saklamanın, salamura yapmanın finaline geldik. Yapraklarımızı güzelce istifledik, katladık. Şöyle her bir şey bir porsiyon gibi düşünün. Uçlar, saplar başa gelsin. Aynı hizada olsunlar. Bunların ortasına, sapa yakın kısmına birazcık tuz serpeceğiz. Kaya tuzu tabii ki. Asla ince tuz değil. Eritir ince tuz. Evet, birazcık bu kısmına dökeceğim.
Güzelce sıkıştırın çünkü salamura oldukça, evet, salamura oldukça bunlar incelecektir. Bu arada bu kaynamış su, işte bidon alacağı kadar 2 litre 3 litre kadar kaynamış su kaynatın. Şimdi tekrar bandırıyorum. Bunu da koyup üstüne tuzu koyacağım. Her desteğe tuz ekleyeceksiniz arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyin. Kaya tuzu ekleyin her desteğe. Ben elimle koyuyorum. Daha önceden çok yaptığım için bunu da koyayım. Hop. Deniz suyu da olur aslında. Ama kaynamış su ve kaya tuzu eklerseniz olur. Güzelce sıkıştıralım. Arkadaşlar 5 litrelik bir pet için yarım çay bardağı kadar sirke döküyorum. Sirke daha önce söylemiştim, her derde deva. Müthiş de bir lezzet veriyor. Bayılıyorum sirkeye. Sonra tertemiz yıkamış olduğum bir taşı üstüne koyuyorum ki ağırlık yapsın. Yapraklar su üstüne çıkmasın ki bozulmasın. Fermentasyonuna devam etsin diye. Harika oldu. Bu yine kapaki. Kapaki. Dosemu kapaki. Asma yapraklarını saklamak için, muhafaza etmek için, yaprak sarmalarda kullanmak için, yemeklerde kullanmak için. Diğer bir yöntem kuru saklama yöntemi. Tembeller için çok ideal bir yöntem. Direkt boş petek koyup ağzını sıkıca kapatıp saklıyorsunuz. Buna hiçbir şey olmuyor. Kuruyor. Ve hafif ıslatıp ondan sonra yemeklerde kullanabilirsiniz. Bu teknikle de bozulmuyor. Ağzı hava almazsa kapağın asla bozulmaz. Ama ben bu tekniği öneriyorum. Salamura klasik yöntem. Çünkü fermantasyon oluyor. Çok güzel oluyor. Demleniyor. Yani muhteşem oluyor. Sirkeli mirkeli falan. Ama bunu da yapabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.